Sensin aptal.
Usludur bakayım. Başlama yaramazlığa sabah sabah.
Aptal Banu, aptal Banu. Aptal sana benzer, babama söylersem.
Dilini dilini. Ah buyurun, iyi günler.
İyi günler.
Nasılsınız?
Nazif çok uykusuz.
Ne yapsın, Cafer de öyle.
Dün gece karşılaştık. Cafer pilav ikram etti sağ olsun.
Okula mı gidiyor kızlar?
Okula hocam, buyurun.
Gülsüm Hanım.
Buyur.
Ne olmuş dün gece?
Ne olmuş?
Uyuyorsunuz be. Katil Eserinin arabasını keserle paramparça etmiş.
Aa!
Keserle mi parçalamış?
Baksana çekmişler arabayı servise.
Aa, hakikaten.
Uyuyorsunuz, uyuyorsunuz. Apartmanı soysalar haberiniz olmayacak.
Allah Allah. Bırakalım apartmanı, sen bak bari.
Buyurun, iyi günler.
Hah, Cafer geldi.
İyi günler Cafer.
Sen de benim gibi gece çalış, gündüz çalış. Ne olacak bizim halimiz hocam?
<laughs> İyi olur inşallah Cafer'ciğim.
Of anam of. Kızım hadi alın şu beslenmelerinizi.
Teşekkür ederiz baba.
Bir şey değil yavrum.
Durağa kadar biz götürelim onları.
Ah, sağ olun. Banu hadi git. Nazif hocanın elini tut kızım.
Gel kızım.
Gel gel gel.
Teşekkür ederiz hocam.
Aysel hadi.
Hadi canım.
Güle güle baba.
Oo ne şeref. Böyle büyük hocaların elinde. Güle güle kızım.
Cafer.
Ne var?
Katilin Eser'in arabası nerede?
Bilmem.
Keserle parçalamış katil dün gece servise götürmüşler.
Anam.
Uyuyorsunuz, uyuyorsunuz.
Günaydın. Cafer'cim iyi günler.
İyi günler. Erkencisiniz maşallah.
Çok işim var.
Aman aman. İş olsun da.
Şükrü Bey'in hayırsız damadı gidiyor Sevim.
Ben bunu bir gün döveceğim vallahi.
Bırak Aydın Bey, bırak. Değmez.
İstiyor ama baykuş.
Ne biçim genel yayın yönetmenisin sen?
Ne olmuş?
Genel yayın yönetmeni bu saatte işe gider mi?
Tövbe. Hadi Aydın Bey, hadi.
Biz gidiyoruz efendim.
İyi işler. Nerede bu Sabri domuzu?
Bilmem. Görünmedi bu sabah ortalıkta.
Cafer! Sabri Bey'i mi soruyorsun?
He, o bilir.
Kavga etmişler dün gece Ayla Hanım'la. Yüzünü tırmalamış çıkamıyor.
Anam.
Oh! Kafasını kırsaymış keşke.
Getirdin mi benim seçim biralarını?
Bu sabah yok. Oduncu İsmail'in adamları markete saldırmışlar. Kayınbabamın posterini falan yırtmışlar.
Ne?
Ya zarar büyük. Sana söylemeyi unuttum. Bütün duvarların bezleri indirmişler.
Tamam. Bira yoksa oy da yok. Söyle yanlar çarşıya.
Dur be sen de. Herkes burada derdiyle uğraşıyor.
Cafer.
Buyurun. Anam.
Geçmiş olsun.
Buyurun. Ne oldu böyle?
Kedi tırmaladı. Ayla Hanım'ın kedisi.
Vah vah. Ne pençe varmış hayvanda. Usturayla kesmiş gibi.
Bahar. Bir süredir dışarıya çıkaramıyoruz. Azdı tabii.
Neymiş Cafer?
Kedi tırmalamış kedi.
Kedi mi? Tövbe yarabbi.
Ne var bunda gülünecek hanımefendi? Kedi. Evet kedi.